Selam arkadaşlar. Yine karşıda gördüğünüz gibi mükemmel bir yerdeyim. Eşkıyanın top gezdirdiği yerdeyim. Top oynadığı yerdeyim. Futbol oynadığı yerdeyim. Beyzbol oynadığı yerdeyim artık. Ne oynadıysa. Bol bol kasacıkların bulunduğu bir yerdeyim açıkçası. Başlayalım mı? Başlamadan bir like alalım. Ve maceraya devam diyerek başlayalım diyorum. Şimdi yine bir geçitteyim. Yine dar bir alan. Yine bol bol taşların bulunduğu bir yer. Ve şırıl şırıl akan güzel bir suyumuz var. Ve hemen yanında neler var neler. Neler var neler. Neler var John. Böyle yerler var. Şöyle güzel yerler var. Hoppa, yukarı doğru nereye gidiyor bu? Beklemez mi yukarı doğru gitsin? Şuraya kadar çıkayım. Şöyle. Güzel kapatılmış kasacıklar mevcut bu taşlarda. Tabii bunlar açılmış olanlar. O o karşıda da var. Görüyor muyuz? bir, iki. Şurayı görüyor muyuz? Burayı görüyor muyuz? Burayı görüyor muyuz? Burayı. Karşıyı. Öyle yerlerde ki anca iple salınırsın. Burayı. Burayı da gördük. Şurada bir tane. Maşallah. Bunları sayalım arkadaşlar. Sizden sonunda rakam isteyeceğim yorumlarda. Sayalım bakalım. Ne kadar açılmış kasacığımız var. Bir girelim mi içine? Bir girelim bakalım bakalım neler varmış. Ama sadece toprak kalmış bize.
Acaba neler vardı içinde? Açılmadan önce. Tabii ki bunlar daha döneminde soyulmuş. Soygun yemiş. Ben düşünüyorum belki de bir yüz seneden fazladır bunu açılalı. Belki daha fazla, bilmiyorum. Bariz bir yer çünkü. Şimdi burada bir suyum var. Karşıya geçemeyeceğim ama karşıda, tam karşıda, şimdi dikkatli bakın arkadaşlar. Bir işaret var. Oraya yapılmış. Ve tam buraya bakalım. Ne görüyoruz? Sol ayak. Yanına bakalım. Ne görüyoruz? Açılmış bir kasa. Hemen yanına yukarı. Şurada iki tane daha var. Daha büyüklerinden. Ve mesafeyi az çok ölçün. Benim boyum şuraya kadar gelir. Kasa ne kadar? Benden bir buçuk boyu yukarıda. Ve daha ne kadar aşağı yukarı üç insan boyu kadar bir yerde üç tane kasamız var ve ulaşılmaz bir yerlerdeler. Nasıl yapılmış, nasıl koyulmuş artık eski dönemin insanları bilecek, kim bilecek onları. Günümüzde çözemeyle. Buracını göstereyim. Buracı opa. Şöyle sarmaşık inmiş. Daha doğrusu tırmanmış. Kasalar bile şey gibi düşünün. Şehir apartmanları. Adam bir oyuk yapmış. Üçün içine üç kat kasa yapmış. bir, iki, üç. üç <laughs> kademeli. Hatta şuraya bir tane daha sıkıştırmışlar. Demişler dört olsun. Bunlar büyük ihtimal gizlemek için değil. Bunlar e, ikon bir şey koymak için. Gizlemek için olanlar ise şöyle yukarıdaki yerlerden. Şurada mesela buracıkta yine var. Tam burası tapınma alanı. Ve buraya bol bol hediyeler bırakılmış. Bol bol. Şimdi karşıya geçmem lazım ama geçeriz. Burada bile bir şeyler var. Bu yosun boş boşuna bu şekilde çıkmamış burada. Oba. Oba. Hop. Kamera göreyi ben görmeyeyim ama Böyle. İçi de böyle. Dışı böyle. Gene nefis bir yer ya. Nereden buluyorum ben böyle yerleri? Yine nefis. Harika bir yer. Şurada bir tane daha. Burada açılmamış bir tane. Göstereyim mi? Hop. Gördük mü? Ben de göreyim kameradan. Heh. Gördük mü? Bir tane açılmamış. Sonunda bulduk. Açılmamışında. Ki buralarda kesin vardı da dışta beliren yeri yok. <clears throat> Hey maşallah. Hey maşallah. Döneceğim buraya, döneceğim. Dönülmence gibi yerdir. Şurasını. Şimdi tam parmağımın ucuna bir bakalım dikkatli bir şekilde. Hop hop hop. Orada şurada bir ayak görmüştüm ben. Sol muydu? Soldu. Şu. Bu da mı sol? Tam şey değil. Tam belli değil. Ama daha çok sol gibi burayı bu da. Ne yapılmaya çalışılmış ki? Ama bu daha büyük. Diğerinden bayağı büyük. Şöyle baktığımızda bir yaratığa benzeyiz. O yukarılarda olmayacak yerlerde şeyler var, kasacıklar var. Dur bakalım. Bir geçit sağlayalım. Şurada var bir. Biri bayağı çalışmış kırmaya. Ama herhalde zorlu. Ben gibi vazgeçmiş. Ben de bazılarından vazgeçiyorum ya zorlayınca. O da öyle yapmış, vazgeçmiş.
Tırmanma imkan yok ya. Buraları tırmansam çok güzel olacak da. Dur bakalım. Tanam, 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 tanam. İşte tam ayağım olduğun dibindeyim artık. Yosun, yosun. Şu, şu var ya. Aç beni, aç beni, aç beni demiş. Açar ya. Açar millet, açar. Niye açmasın? Hop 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 hop. Oğlum ot, sana güvendim, sen de tutmayasın. Tırmaşalım dedim ama. Keçi gibi oldu keçi. Şu mesela. Şunu görüyor muyuz? Bu bile açılsa açılır. Kontrol amaçlı. Şurada üst üste açılmış üç tane. Burada var bir tane, dört. Etti. Buradan karşıya geçemeyeceğime göre dönmem lazım. Tırmanmak daha kolaydır inişten. Her zaman şimdi öyle yere tırmandım. İnmesi sorun. Burada da büyük iş var. İş var da büyük. Yani çalışması çok. Sadece küçük bir bölgesi dışında diğer çoğu bölüm içinde ve çalışılacak yer zorlu bir yer.
Taram, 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 naram, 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 naram. Oh, oh, sen kırılmayacaktın be dostum. Olsun. Çok şükür indik. Bol bol işçiliği olan bir yer. Bir like hak ediyor eminim. Bir like hak ediyor. Birisi başlamış ama vazgeçmiş. İlginç. Fazla çalışmak istememiş herhalde, bakmış. Demiş çok içinde. Demiş boş ver. Tam karşıdaydım. Az daha tırmanayım orada. Güzel yerler varmış ya. Olsun. Şurada da var. Hala devam ediyor. Sonu yok buranın. <clears throat> Uh. Uh. Lahmacun fırını gibi maşallah. Maşallah lahmacun fırını gibi olan bir sürü yerimiz var. Oo, karşılara bak.
Fıstık gibi. Taşta bir çizim var. Aynen bu şekil bir çizim var. Ve içine yine bir şeyler çizilmeye çalışılmış. Ama su geçtiği için buradan oymuş. Şuraya bir tırmanayım. Bakalım neler var. Burası bayağı kopartılmış. Burada millet bir şey arıyor. Buranın eminim ki bir hikayesi var. Bunu öğrenmek lazım. Burada millet büyük define arıyor. Göze çarpanları yazın arkadaşlar. Okuyorum hepsini. Burası kazılmış. Tam bu taşta giriş arayla galiba. Şimdi diğer kayaların etrafı ne kadar da büyüktü. Hiç kazılmış yerler yoktu. Sadece kasalar açılmıştı. Ama burada kazılan yerler de var. <clears throat> Büyük ihtimal söylenen bir gizli yer, gizli oda. Birçok yerde böyle hikayeler var biliyorsunuz. Eminim ki sizin bölgenizde de vardır. İşte o ta- taşın olduğu yerde bir oda varmış, içi dolu. Ya ben yapıyorum da şunu görüyor muyuz? Bu taşlarda artık kullanmak lazım.
Şunu gördük mü? Bu engelek. Zehirli, boynuzlu engelek. Vallahi elime zıplarsa şimdi benden korktuğu için sessize almış. Yani ölü taklidi yapıyor. Ama ben burada su olduğunu görebiliyorum. Fazla büyük olmuyorlar zaten. Ama bu taşlarda da çok oldukları için dikkatli olmak lazım. Bak çıkmışlar meydana. Hiç anlamazsın ısırdığını. Yani arkadaşlar kullanın diyeceğim de önce ben kullanmam lazım. Vay be. Hadi dostum. Dilini çıkartmaya başladı. Sinirleniyor herhalde. Tam bunun altına boşluk var deyip eşçedim. Ama vazgeçtim ki var. Boşluk var. Ama bu buradaysa belki başka da vardır. Bu engelekten. O yüzden sakince uzaklaşıyoruz. O, o da artık kıpırdamaya başladı. Buna bizim burada mıskalı engelek diyorlar. Çünkü şeyleri üzerindeki deri mıska şekli derik. Yani üçgen şeklinde, o yüzden. Bir sesler oluyor karşı tarafta ama. Neyse. Burası güzel kazılmış. Baya baya. Şu karşıyı kıyma denemişler. Baya uğraşmış adamlar. Murç izleri belli. Keski izleri. Vazgeçmişler. İyi ki de iyi ki de vazgeçmişler. Çünkü gerçekten hiçbir şekilde bir girişe falan benzemiyor. Ama aranıyor demek ki. Demek ki burada aranıyor. Büyük define. Ben onu öğrenir. Başlığa büyük ihtimal atarım. Ne arandığını öğrenirsem kovalar, parçalar falan. Bu da aynı bu şekilde. Zirve. Derede hala devam ediyor ama yine o şekil aa, devam edeceğini sanmayayım artık. Taşlar bitti. Tam şu bölgecikte bir kanyon var. O kanyonda da gördüğünüz gibi bir sürü kasalar var. Çünkü bu bölgede taşlık bir bölge değil. Sadece burası. Opa. Opa.
Sadece bu alanda taşlık var ve nereye yapsın adamlar, burayı gizlemişler. Ne diyelim, bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.